Merhaba.
Merhabalar. Oo, nasılsın?
İyi başkanım.
Ne var ne yok?
İyidir.
Şampiyon. Merhaba, nasılsınız?
Yok.
Bindin mi?
Daha verdim.
Nerede? Hüseyin'i bindiriyor muyuz?
Tamam, hemen bir daha bindirelim.
Evet ya. Hayal
Şeye getir. Balkona getir.
Hemen şöyle bir
Hüseyin dur bakalım. Hadi bin.
Yavaş. Hadi. Hadi at bakalım sol ayağını. Onu bas. Onu bas. Direkt sol ayağını at.
At Hüseyin.
Hadi bakalım.
Gel Hüseyin. Aferin.
Tamam. Bas buraya şimdi.
Ayağını tak şuraya.
Ayağını buraya iyi bas. Buradan tutun.
Tutun Hüseyin.
Dik dur, tamam mı atın üstünde?
Tamam.
Hiç korkma, rahat ol.
Hiç korkma, rahat ol Hüseyin.
Selam çak gazetecilere şöyle.
Evet, alkışlıyoruz. Bravo.
Sayın Valim. Hanımefendi.
Güzel. Şöyle bir müsaade istiyoruz.
Engelli istihdamında nüfusa göre 4. sırada. Ya çok iyi bir durumdayız. Daha da iyi olacağız inşallah. Bugün burada istihdam ettiğimiz engelli çocuklarımız, onların aileleriyle birlikte çocuklarımıza İşkur Müdürlüğümüz koordinesinde bir farkındalık oluşturmak istedik. Atlara binsinler. Şöyle bir Aksaray'da farklı neler oluyor onları görsünler. Bir çalıştıkları ya da yaşadıkları hayatın biraz dışına çıksınlar, rutinin dışına çıksınlar diye İşkur Müdürlüğümüz bir etkinlik düzenledi. Şimdi buradaki çocuklarımız burada ata binecekler. Sonra onlar için bir pasta keseceğiz. Bu istihdamın dışında da engelli çocuklarımız için kurslar açacağız. Onların en başında da binicilik kursu gelecek inşallah. Ve bunları böylece onları da hayatın içine alarak bir beraber olma, birlik olma. Çünkü arkadaşlar önemli olan insanın kalpten, gönülden engelli olmaması. Çünkü merhametinizi, vicdanınızı, insanlığınızı kaybettiğiniz yerde insan olmanızın da bir gayesi, bir amacı yok. Bugün burada biliyorsunuz bizim kalecimiz şampiyon olan Avrupa şampiyonu Hüseyin'imiz atın sırtında görüyorsunuz. Onunla başlayacağız. İnşallah engelliler için bu farkındalıklar devam edecek. Şey eline. Dur. Fotoğrafa bak. Şöyle, evet hadi kes bakalım.
Hüseyin.
Harikasınız. Alkış.
Sayın Valim.
Harika.
Kes. Evet. Oradan da kes. Bravo.
Evet.